Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Şimdi pek çok ev yıkıldı.
Ee,
Buyurun, buyurun.
çok öncelikle e, yaşamını yitirenlere büyük felakette e, Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum.
Amin.
Yaralılar için de bir an önce sağlıklarına kavuşmasını diliyorum ve yeni mucizeleri de umarım yeni birçok bugün yine bir can kurtarıldı.
İnşallah, evet.
Üç kişi kurtarıldı. Umarım bu şey devam eder, devam eder bu kurtulma, kurtarmalarda. Yeşim Hanım.
Çalışmalarından görüntüler de bir yandan e, Cengiz Bey ekranlarda sizle konuşurken.
Evet.
Şimdi şunu sormak istiyorum. Pek çok ev yıkıldı. Yani onlarca ev yıkıldı ama bölge insanı haliyle tüm illerimizde olduğumuz gibi krediyle ev alan depremzedeler de var. Şimdi o süreç nasıl işleyecek bundan sonra?
Şimdi e, diyelim ki ben bir bankadan konut kredisi alacağım. Aslında bankalar bazı şeyleri şart koşabiliyor.
Hı hı.
Diyor ki aslında yasal bir zorunluluk yok ama diyor ki ben sana bu krediyi vermem için diyor. Öncelikle DASK zaten o mecburi zorunlu sigorta.
Hı hı.
Hayat sigortasını e, yapman gerekir diyor. Bazı bankalarda bence çok da önemli bu. E, konut sigortasında, hayat sigortası ve konut sigortası ve DASK'ın zorunlu olarak e, tutuyor. Bence bu çok çok önemli. İnsanlar o an kredi alırken bunun ne kadar önemli olduğunu fark edemeyebiliyor. Çünkü e, beklemiyor yani böyle bir e, felaket beklemiyor.
Evet.
Şimdi o yüzden diyelim ki bir vatandaş e, bu, bu üç kredi, üç e, sigortanın üçü de var diyelim. DASK, hayat sigortası ve konut sigortası. Oradan önemli bir miktar, çünkü bir yandan taksitleri ödemeye devam ettiği için artan bir para bile olabilir.
Hı hı.
O da kalan insanlar için, işte yaşamını yitiren birisi varsa kalan insanlar için de bir e, destek olmuş olabilir. Tabii şunu da belirteyim ben Yeşim Hanım. Hayat sigortası sadece bir ölümü kapsamıyor. Aynı zamanda iş gücü kaybı. Mesela burada sakatlananlar olabilecek, hastane tedavi gidenler olabilecek. Bütün bunları da kapsıyor. Bunu da buradan belirtmiş olalım.
Hı hı. Peki sigorta yoksa tüm bankalarda konut sigortası uygulanıyor mu?
Ee, şimdi evet.
Uygulanmıyor diye bir bilgim var ama emin değilim.
Şimdi şimdi şöyle bir, bir, bir zorunluluk değil, zorunlu değil. Yani banka bunu ama birçok banka kredi vermek için bunu koşul olarak ileri sürüyor ama genellikle uygulamada şu oluyor e, Yeşim Hanım. Diyelim ki işte beş yıl, on yıl süreyle siz bir kredi alıyorsunuz.
Evet.
O şeyi eğer otomatik olarak o şeyler, sigorta yenilenmiyorsa ya da sizin bu konuda bir talebiniz e, olmadıysa e, bu durumda e, o yenilenmemiş olabiliyor.
Hı hı.
Çünkü siz artık kredi almış oluyorsunuz. Yenilenmemiş olabiliyor.
Yani dolayısıyla da o böyle bu büyük bir sıkıntı yaratabiliyor. Ama mesela birçok vatandaşı kredi alırken bankalar da bunu öneriyor. Otomatik yenilenme varsa hiçbir sorun yok ama yenilenmediyse DASK zaten zorunlu olması gerekiyor. Ayrı bir şey. Ama DASK'ta biliyorsunuz karşılanacak olan zarar üç yüz bin altı yüz bin arasında.
Evet.
Yani çok yüksek değil ama diğer tabii büyük borçları olanlar için karşılamayabiliyor. Böyle bir sıkıntıyla karşılaşabilirler. Bakın ben burada bizi izleyenlere şunu söylemek isterim. Konut sigortası da çok önemli Yeşim Hanım. Eğer konut sigortası da varsa orada e, hatta bir miktar taksitlerde ödendiği için şeyin bir miktar ellerinde para da kalabilir. Eğer konut sigortası varsa, bu üç sigorta varsa çok önemli. Yani konut sigortası yok, hayat sigortası varsa o da yine önemli ölçüde zaten zararların neredeyse tamamını e, karşılayabilir.
Hı hı. Peki yoksa her ikisi de
Yoksa tabii ki o zaman o zaman bir sıkıntı var. Şimdi e, açıkçası bazı bankalar umarım e, bu konuda herhalde yeni açıklamaları da bekliyoruz.
İş Bankası'ndan geldi, bir açıklama gelmişti.
Umarım açıklayacaklar. Evet, evet. Yani e, diğer bankaların da herhalde bir şey olacak, bir destek olacaktır. Çünkü bu insanlar zaten büyük bir acı, büyük bir felaket yaşandı ve e, gerçekten neredeyse yüzyılın felaketi gibi büyük bir felaket. Ha, dolayısıyla herkes elinden geldiğince bu konuda bir destek e, vermesi gerekiyor. İşte bankalar da bunu mesela bu kredi e, bir miktar faizden vaz mı geçer yoksa acaba belki bir kısmını borçlarını siler mi? Yani bu konuda bir beklenti içindeyiz.
Hı hı.
Gerçekten umarım bu devam eder. Çünkü zaten büyük bir facia yaşandı ve burada herkesin, hepimizin elimizden geldiğince bu insanlara destek vermemiz gerekiyor.
Şimdi bir de tüm bireysel kredi, ek hesap ve kredi kartı borçlarını ana para dahil olmak üzere İş Bankası silindiğini açıkladı depremzedeler için.
Evet, evet, evet. Bu çok, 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 çok önemli.
Konut kredisini kapsıyor mu?
Efendim?
Konut kredisini kapsıyor mu?
Şimdi e, acaba e, siz okudunuz haberi, orada acaba konut kredisi de var mı?
Burada, burada o gözükmüyor. Bireysel kredi, ek hesap ve kredi kartı borçları ana para dahil silindi.
O zaman eğer demek ki kapsamıyor. Demek kapsamıyor konut. Ama zaten şunu da söyleyeyim ben size. Şimdi büyük bir olasılıkla, yani bizim bu şu anda konuştuğumuz konuyla ilgili büyük bir olasılıkla birçok kişinin konut sigortası ve olmasa bile hayat sigortasının olma ihtimali çok yüksek. Yani diyelim ki yüz konuttan doksanının bu hayat sigortası vardır. Çünkü banka, birçok banka bunu mecburi tutuyor. Diyor ki yani bunu bunu yaptırmazsan sana kredi vermem diyor.
Hı hı.
Asıl sorun otomatik yenilenme olmadıysa asıl problem oradan doğabilir. Yani her yıl yenilenmesi gerekiyor bunun.
Evet.
Ama banka bunu da öneriyor. E, diyor ki işte bunu otomatik olarak yenilensin diyor ama eğer işte müşteri, kredi alan kişi bunu kabul etmediyse, çünkü bir e, Yeşim Hanım, bu bizi yasal zorunluluk değil.
Hı hı.
Bence ama bu bizim haberimizde bence buna bir işaret olsun. Bu zorunlu hale gelmeli. Yani burada aynen DASK gibi Yeşim Hanım, hayat sigortasının zorunlu hale gelmeli.
Hı hı.
Çünkü insanlar O anki şeyle bunu istemeyebiliyor, işte prim ödemek istemiyor ki primler de yüksek değil aslında ama bunu yapabiliyor ve bu da bir felaketle karşılaştığında gerçekten işin içinden çıkılmaz hale gelebiliyor.
Evet, B D D K'dan da bir erteleme gelmişti ama konut kredisini kapsamıyor. Ee, belki bununla ilgili e, bir düzenleme, dediğiniz gibi bir e, depremzede için e, genişletilebilir şartlar.
Yok, kapsamıyor.
Çünkü insanlar evet çok uygun şartlarda kredi aldılar, ev aldılar. O evler de çoğu vatandaşımız için yerinde yok.
Tabii. Evet, tabii. Tabii o arada tabii o evlere, yani yıkılan binalara karşı kusurlu olanları da mutlaka vatandaşın orada bir e, ta, tazminat davası açmakları var.
Hı hı.
Ben bu arada şunu söyleyeyim, hani biz hani diyelim ki DASK'ı olan şu anda e, bu mağdur olan insanların da ne yapmaları gerektiğini, yani diyelim ki DASK'ı olan hemen derhal bir E-Devlet'ten veya Alo yüz yirmi beşten Yeşim Hanım arayarak ihbarda bulunabilirler.
Hı hı.
Yani durumu anlatan e, telefon görüşmesiyle ihbarda bulunabilir veya da E-Devlet'e gidip orada işte binalarla ilgili bilgileri vererek, telefon numaraları, şu bu adresleri vererek, işte bir de poliçe numarasını vererek ihbarda bulunmaları gerekir.
Hı hı.
Bunu, bunu yapmaları, yapmaları çok iyi olur. Çünkü ihbar e, gerekliliği de var biliyorsunuz. Şu an için gerçi bunu uygulamıyorlar.
Belli bir zaman var mı? Zaten çok yeni, daha altı Şubat.
Bu şöyle var ama şu anda benim e, bir sigortacı, tabii ki bir sigortacı arkadaşımla görüştüm.
İnsanlar tedavi altında, çoğu vatandaş.
Dedi ki o süreler şu anda dedi e, dikkate alın, alınmıyor. Yani bir işte aslında normalde beş günlük bir ihbar süresi var biliyorsunuz e, birçok e, sigorta ile ilgili ama şu anda onun dikkate almadığını söyledi.
Hı hı.
Tabii yine de hani bir an önce bunu e, çünkü büyük bir acı yaşanıyor. Bu felaket içerisinde insanların en son aklına gelecek olan şey budur. E, bir de tabii bu mesela diyelim ki hani bir vatandaş e, hani büyük bir borç altında yaşamını yitiren kişi ve yakınları ne yapacak onu da belki
Evet, lütfen. Şimdi onu soracaktım. Buyurun lütfen.
Şimdi bir reddi miras, bizim medeni kanunumuzda reddi miras yolu var. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Birçok insanın bilmediği bir şey var. Mesela birisine miras kaldığında onun sadece alacakları veya malları size geçmiyor Yeşim Hanım. Aynı zamanda borçlar da.
Borçları da.
Borçlar da üstlenmiş oluyorsunuz. Borçlar da size intikal ediyor. Bunu birçok insan hakikaten bilmiyor. Yani burada bunu buradan belirtmeler, belirtmek gerekir. Diyelim ki bir işte eğer kalacak olan borçlar çok büyükse, hani alttan çıkamayacak bir borçsa üç ay içerisinde bir sulh hukuk mahkemesine başvurarak bu reddi miras talebinde bulunabilirler. Ya diyelim ki belki sadece anne bulunur veya çocuklar bulunabilir. Yani böyle bir hakları var. E, bunu belirtmiş olalım. Üç aylık bir süre var ama e, bu hak düşürücü bir süre. Ama o süre içerisinde bunu yapmazlarsa hükmen e, e, hükmen red diye bir e, hukuksal bir durum var. Ama ona hiç kalmadan, ona gerek kalmadan bence bunu yapmalarında e, çok büyük ya, çok büyük yarar var.
Hı hı. Cengiz Bey, dul ve yetim maaşlarını etkiler mi reddi miras?
E, evet, ha bu çok önemli. İşte bunu etkilemiyor. Çünkü o dul ve yetim maaşlarını etkilemiyor.
Hı.
Herkesin de tabii kafasına takılan soru bu. Hani ben reddi miras yaparsam Yani oradan gelecek olan maaştan acaba mahrum kalır mıyım endişesi var. Etkilemiyor. Biz bu arada şu bilgiyi de verelim e, Yeşim Hanım, izniniz olursa.
Tabii lütfen.
Şimdi e, tabii ki bu insanlar e, işte büyük bir acı ve sıkıntı içindeler. Daha sonra ne olacağını da merak ediyorlar. Şimdi e, bir S S K'lı olduğunu düşünün.
Hı hı.
beş yıl eğer sigortalıysa ve eşi e, sigortalıysa veya baba sigortalıysa ve dokuz yüz e, iş günü primde yatırıldıysa, dokuz yüz gün primde karşılandıysa veya Bağkur emekli sandığı bin sekiz yüz gün olması lazım onun da.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar karşılandıysa dul ve yetim maaşı alma hakları var. Sadece onların değil Yeşim Hanım. Ayrıca e, anne babanın da, anne, yani diyelim ki yaşamını yitiren kişinin anne babasının da bu, bu hakları var. Bunu da buradan belirtmiş olalım. Tabii ki şu anda e, herkes kendi acısıyla e, büyük bir e, büyük bir çünkü büyük felaket yaşandı ve büyük bir acılar içindeler ama bunlar da artık giderek düşünmeleri gerek, gerekecek.
Tabii. Tabii.
Çünkü düşeceklerdir. Hem e, büyük bir hem evler ev yıkıldı ve büyük bir yalnızlık ve şey içinde hissedebilirler.
Hı hı.
Yani devlet olarak bu desteklerin de kendilerine yapılacağını bilmeleri gerekiyor. Yani bu bir yasal haklarıdır. Bunu da buradan belirtmiş olalım.
Bir soru daha var. üç ay içinde reddi miras yapılırsa ev kredisiyle ilgili bir değişiklik olur mu diye soruyor bir vatandaşımız.
Şimdi şöyle, e, tabii ki ben şimdi diyelim ki siz reddi miras yaptınız diyelim ki.
Hı hı.
E, işte bir somut örnek vereyim. İşte bir insan, bir erkek yaşamını yitirdi veya kadın. Geriye onun çocukları ve eşi kaldı. İşte bu isterse banka kredisi olsun, isterse diğer borçlar olsun. Siz e, reddi miras yaptığınız anda, yaptığı, yaptıktan sonra ve bu e, zaten onu e, diğer tarafa da, borçlara da bunu bildirebilirsiniz. Ondan sonra artık siz o borçtan sorumlu olmazsınız ama tabii ki oradan diyelim ki hani mal varlıkları varsa onları da alamazsınız. Yani reddi miras demek hem borçtan hem alacaktan hem de e, mevcut mallardan vazgeçmek anlamına geliyor.
Hı hı. Ama
Yani reddi miras demek sadece borçtan kurtulmak anlamına gelmiyor.
ama maaşları etkilemeyecek.
Yani siz o miras
Dul, yetim maaşlarını ya da depremzede maaşlarını etkilemeyecek.
yok. Hayır. Hayır. Yani şöyle reddi miras bu çok önemli.
Bunun altını çizelim. Bu çok mühim çünkü.
Çünkü evet herkesin çünkü kafasına takılan şeylerden bir tanesi bu. Reddi miras yapmaları durumunda kesinlikle onların alacakları dul ve yetim maaşlarını e, kesinlikle etkilemeyecek.
Hı hı.
Bunu buradan net olarak e, söyleyebiliriz Yeşim Hanım.
Evet işte onlarca, binlerce ev yıkıldı. Bu evler sağlam diye alınan evler. Bunlarla ilgili de bir hukuki süreç başlayacak vatandaşlarımız için.
Evet.
Dediğiniz gibi hayat sigortası, konut sigortası, D A S.
E,
Buyurun.
şimdi tabii ki burada e, enkazlardan şimdi çok sayıda e, değerli Cumhuriyet Savcısı atandı bölgeye.
Hı hı. Çalışmalarını sürdürüyor.
O şimdi e, bunlar e, çok evet, çok, çok büyük bir çok özverili bir çalışma sürdürülüyor.
Çok.
Enkazlardan şimdi e, şey alınması gerekiyor ve bu önemli bir süreç. Tabii ki e, personel yetersizliği falan var ama enkazlardan mutlak surette tabii bir materyal alınması gerekiyor ki bunlar ileride e, bu açılabilecek davalarda bir e, şey olsun, bir e, dayanak olsun, bir delil olsun.
Hı hı.
Ama bu arada vatandaş da isterse, isterse Sulh Hukuk Mahkemesi'ne başvurarak oradan bir delil tespiti isteme hakkı var. Yani tabii ki Cumhuriyet Savcıları büyük bir olasılıkla ama yete, yetebildikleri yere kadar, çünkü hakikaten e, yani çok e, yani İstanbul'dan ve birçok illerden de oraya destek e, gitti ama e, çok sayıda e, enkaz var, çok sayıda bina var ve dolayısıyla oradan alınacak olan materyal ilerideki davaların adil bir şekilde çözülmesi açısından çok önemli bir etkisi olacaktır.
Hı hı. Bina yıkıldı. Tabii tabii. Peki Cengiz Bey, bizim atladığımız sizin e, şuna da dikkat edilmeli dediğiniz bir başlık var mı? Buradan aktaralım.
E şimdi vatandaş mesela şunu soruyor, bu e, cezalarla mesela yani işte bu hatası olan, işte kusuru olan insanların cezalarla ilgili. İşte onu çok belki detaya giremeyebiliriz zaman da açısından.
Zaman tabii.
Şimdi e, e, şöyle, bu artık e, bu e, doksan dokuz depremiyle şimdiki şu andaki mevcut yasa çok farklı. O zamanlar cezalar yeterli değildi. E, şu anda iki bin beş yılında Türk Ceza Kanunu değişti ve çok önemli yaptırımlar geldi. Yani e, neredeyse müebbet hapse varan cezalar söz konusu. O yüzden de hani bir hatası olan varsa, bu bir e, hangi aşamada bir hata varsa, binaların e, bir kusur varsa, ama çok da sağlam bina yapanlar da var.
Hı hı.
Onlara da ben buradan teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum.
Hepimiz.
Gerçekten bir bina, A binası yıkılıyor, B binasında hiçbir şey olmuyor. E, bu da e, dikkat çekici bir durum. Yan yana iki binadan bir sağlam kalabiliyor. Yani burada bir kusur varsa da yani, yani şu andaki yaptırımlar doksan dokuz yılındaki yaptırımlardan çok daha ağır. Ben burada buradan, bunu da buradan belirtmiş olalım. Vatandaş zaten burada zararla ilgili de yine maddi manevi tazminat davası, destek, destekten yoksun kalma davası var. Ayrıca da eğer bir iş gücü kaybı varsa ondan dolayı da tazminat davası açma hakları var.
Hı hı. Tabii.
Ee,
İş yerleri insanların yok oldu. Evleri gitti, aileleri gitti.
evet, evet.
Ee, süreç çok uzun.
İşte
Ee, biz de değerlendirmeye çalışacağız. Cengiz Bey, çok teşekkür ederiz katkılarınız için.
ben son bir cümle söyleyeyim izin verirseniz Yeşim Hanım.
Lütfen buyurun, var. Vaktimiz var. Buyurun efendim.
Şimdi bu aslında konut sigortası olanlar için konut sigortası aynı zamanda içerideki eşyaları da kapsıyor.
Hı hı.
Yani büyük bir olasılıkla yani birçok hani istisnai bir durum yoksa kapsıyor. Yani oradan işte diyelim ki eşyalarının da bedellerini konut sigortasından talep etme hakları var. Bunu da buradan belirtmiş olalım. Eğer varsa konut sigortaları gerçekten daha az zararla bu durumdan çıkabilirler.
Hı hı.
Yine ben Allah'tan rahmet diliyorum yaşamını yitirenlere.
Amin. Amin.
E, kalanlara başsağlığı.
Sabırlar geride kalanlara. Daha böyle kötü bir afet yaşanmaması dileğiyle.
Amin, evet.
Ee, çok teşekkür ederiz Cengiz Bey.
Aynı dileklerle. Ben çok teşekkür ediyorum.
İyi çalışmalar.
İyi yayınlar diliyorum. Çok.